dokuz Ekim iki bin yirmi bir Adana bölgesinde Önder Bey'in Ejder Meyve Serası'ndayız. Daha önceki ilk zamanlarda burada Golden-S ve Saf Yosun Bridge'yi uygulama yapmıştık. Yaptığımız uygulamalardan kendisi memnuniyetini dile getirmişti ve şu anda da meyvelerin oluşum süreci ve hasata yakınlığı, uzaklığıyla, gelişimiyle alakalı tekrardan gelip bir çekimimizi yaptık. Önder Bey kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Şu anda ben gördüğüm kadarıyla mutlu bir tablo var ama e, bunu da ben sen de kendi ağzından dinleyelim.
Evet.
Buraya çok güzel bir yatırımlar yaptın. Yatırımla da ilgili şu anki durum nedir? Nasıl geçiyor?
İşte biz e, iki bin yirminin Mayıs'ında ekmiştik.
Evet.
İşte ektiğimizde sizin ürünleri kullandık. O arada işte siz de gelmiştiniz, bir videonuz var.
Evet. Doğrudur.
Çok da güzel gelişim oldu.
Evet.
Ee, şu anda bizim ağaçlar on altı aylık.
on altı aylık. İlk meyveler.
on altı aylık. İlk meyveler böyle dokuzuncu ayda, onuncu ayında çiçekler görmeye başladık.
Evet.
Sonra meyve başladı.
Yani aşağı onuncu ayda meyve almaya başladık.
Yoğun olarak onuncu ayda başladık aynen.
Eyvallah.
onuncu ayda başladık.
Eyvallah.
Yoğun olarak bu işte Haziran'da başlar biliyorsunuz.
Evet.
Kasım ayının sonuna kadar meyve devam eder. Şu anda da bizim bir, bir ay, bir aylık bir, bir buçuk aylık bir meyve sürecimiz kaldı. Son meyveler üzerindekiler.
Evet.
Bunlar bittikten sonra gayet güzel.
Şu anda meyve tutumları gayet güzel, iri.
Evet.
Yani biraz tikenli olduğu için elleyemiyoruz çok fazla.
Aynen.
Ee, buradan baktığımız zaman bakın şöyle aşağı yukarı heh, şu anda evet kaldırmıyor oraya.
Evet, çok fazla kaldırma abi. Kırılır ona.
Şu anda bu meyve aşağı yukarı altı yüz yedi yüz gram.
Rahat, dört yüzün üstü çok rahat gelir. beş yüze gelebilir.
Evet, yani şu anda tutum çok güzel maşallah. Zaten yeni gelen meyvelerimiz her tarafta.
Evet.
Allah'ım esirgesin. Meyve oluşumu çok güzel. Bakın daha meyve yeşilken şu anda bakın dört yüz beş yüz grama yakın oluşumu.
O, tabii ki o daha büyüyecek. Tabii ki o biraz daha bir, bir yüz gram daha alır.
Bu daha da büyük. Evet, daha büyüyecek. Ondan sonra meyve tutumlarında şu olayı da bakın. Genelde o kadar güzel çalışıyor ki meyveler çift çift bakın yan yana bakın.
Evet, ikili. Hatta üçlü, bakın üstte de var. O biraz küçük kalmış ama.
Evet bakın. Bakın üçlü, ikili, bakın genelde hep ikili birbirine yapışık ikiz meyveler gibi.
Hatta üstünde var onun üçlü.
Tabii aynı dalda bakın.
Aynı dalda üç olmuş.
Evet, genelde hep bir oluyor bakın, genelde hep çift oluşum.
Çift ama bakın buradan bir tane de almışız. Gitmiş bir meyve.
Tabii onu, onu koparmışız.
Kesilmiş.
Bakın burada da genelde oluşumlarda hep şu anda çift meyve oluşumu.
Bak Zahir abi üstünü görüyor musun? Ne kadar güzel büyütmüş.
Evet, harika. Hem üstten büyütmüş hem alttan. Bakın burada da çift hasata gelmiş. Bakın çift meyve.
Evet.
Genelde hep çift ve üçlü.
Bak çiçek kapanmak üzere.
Evet, bu da çiçeğin, evet, genelde bir gecede kapanıyor.
Bu yandan sabah da açmış çiçeği kapatıyor. Bunlar gecenin kraliçesi deniyor bunun çiçeklerine.
Evet.
Akşam sekiz gibi açar.
Eyvallah.
Sabah sekiz dokuz gibi kapatır çiçeği. Ondan sonra meyveye dönüyor.
Ondan sonra bir tane şöyle bir meyve e, keselim bakalım.
Bak şuradan keselim. Bak bu. O meyveyi görüyor musun?
Bakın şu anda Allah'ın esirgesin. Bakın harika bir meyve.
Güzelliğine bak.
Nereden baksanız yedi yüz gramı çok rahat tamamlıyor. Evet, şu anda bakın Önder Bey bir meyvesini de kesiyor.
Evet.
Yakında kısmet olursa fuara da gireceksiniz.
Aynen tarım fuarına gideceğiz. Şimdi Zahir abi şurada bir şey söyleyeyim. Çoğu vatandaşımız bilmiyor.
Evet.
Bunun çiçeği buradan şimdi aldık.
Evet.
Bu çiçeği e, çay olarak demliyorsun. Çay olarak. Müthiş.
Özellikle şeker hastalarına
Şekerde çok güzel ödem attırıyor. İdrar söktürücü özelliği var.
mükemmel. Eyvallah.
Şekeri de çok güzel düşürüyor. Şekeri olanlar mutlaka ben kullansın derim.
Eyvallah. Yani deneyecekler zaten, kendine görecekler.
Tabii tabii. Çok güzel. Farkı görürler.
Bunun içi e,
Bu içi e, mor.
mor olacaktı.
Şöyle evet. Şöyle karıncalar var.
Keselim.
Siz tutun şöyle.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Elini çek abi buradan.
Tamam. Evet, şu anda Allah'ım esirgesin.
Şöyle siz tutun.
Harika, bakın şu renge bakın. Mükemmel bir şekilde. Bu da çayı demlemek için çiçeğinin ucu.
Evet. Şöyle yakın gösterelim.
Evet.
İçindeki çekirdeği görsünler.
Tabii tabii oradaki içindeki siyah çekirdeği. Burada dört çeşit vardı sizde.
Burada dört çeşit var. Bu Tayland cinsi bu kestiğimiz.
Evet.
Royal Red var.
Evet. Evet.
Thai Red, Magenta var. Mor var.
Evet.
Sonra Vietnam beyazı var. Onu da keselim şimdi. Hatta oraya doğru gidelim isterseniz.
Kısmet o. Oraya da gideriz. Sıkıntı yok.
Yan tarafta hemen.
Tamam. Gelelim bakın.
Onu da içi görünsün.
Biraz çabuk gelelim.
Kayıt. Geç.
Burası da aynı serada Tayret e, beyazı olarak, çeşitli olarak
Bu yok. Burası Vietnam beyazı. Vietnam White.
Vietnam beyazı.
Aynen.
Evet, Vietnam beyazı.
Vietnam White diye geçer.
Burada da meyve tutumları maşallah.
Farkın bak abi, bununla, bunun arasında çok fark var. Yüzgeçleri şöyle yakın alsan yüzgeçleri görüyor musunuz? Ne kadar farklı. Bu daha uzun yüzgeçleri.
Evet, çok var.
Bunun kısa. Bu uzun gidiyor.
Evet. Bunun da kesilecek olan içini görmek açısından
Evet, şöyle kızarmış olanlarından bakalım. Biraz şu aşağıda var.
şunlar var.
Şu, şunu kesebiliriz.
Tamam. Şunu da burada.
Bunu keselim.
Tamam, onu da bakalım.
Şöyle. Normalde makas da kesilir de.
Tabii tabii anladım.
Evet. Bak abi görüyor musun? Yüzgeci ne kadar güzel. <laughs> Ejderhaya benzediği için ejder meyvesi deniliyor.
Harika bir. Ejder meyvesi. Evet. Esas doğru ismi bilimsel olarak pitaya.
Pitaya.
Pitaya meyve.
Dragon fruit da deniliyor.
Evet. Şunu da bir ortadan bir keselim.
Pitaya da.
Karınca var ha.
Onu da yanına getir abi şöyle.
Evet. İşte bu Vietnam beyazı. Evet, bakın içindeki Tayland moru.
Bu da Tayland kırmızı, mor diye geçiyor.
Evet.
Thai Red, Vietnam White.
İçindeki çekirdekler de harika bir şekilde gözüküyor. Şu anda buradaki gelişimler de çok güzel.
Aynen.
Memnuniyet verici.
Aynen.
Yani yaptığımız beslemelerden de memnunsunuz.
Tabii ki. Tabii tabii memnunuz.
Hastalıkla da ilgili bir sıkıntı yok. Burada üreticiler, siz fide satışında da üreticileri size gönderiyoruz.
Gördüğünüz gibi çok da güzel. Tabii üreticiler de biz e, üretici olarak biz de burada yeni sera yapmak isteyenlerde fidan konusunda da destek oluruz.
Eyvallah.
Oluyoruz da.
Eyvallah.
E, önümüzde iki altı Kasım'da da Adana Uluslararası Tarım Fuarı'na katılıyoruz.
Tarım fuarısı var. Bulunacaksınız. Kısmet olursa destek vereceğiz.
Oradan da çiftçileri davet ederiz. Davet ediyoruz buradan.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bekleriz.
Ee, buradaki şu hasatı, şu gelişmeleri gördüğümüz zaman inan e, Ender'cim senden çok ben mutlu oluyorum.
Aynen. Aynen.
Allah muvaffak etsin inşallah.
Teşekkür ederiz. Ee, burada da Golden S'te de işte sizden de destek alıyoruz.
Tabii onu besleme ile ilgili ben size zaten bilgileri veriyorum. Golden S'i periyodik olarak da zaten uyguluyorsunuz ve uygulayacaksınız.
Aynen. Ama ben deniz yosunu daha çok seviyorum aslında.
E, organik maddesi çok yüksek olduğu için beraber kullandırıyoruz.
Aynen. Büyüme aşamasında yani çok faydasını gördüm ben.
Tabii meyvenin büyümesinde onun çok çok büyük rolü vardır.
Tabii, tabii.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Bereketli olsun.
Sağ olun.